Aşağıda Orta Asya Türk devletlerindeki soy dayanışmasını gösteren bir şema var arkadaşlar. Biliyorsunuz bunları Türkistan'da konar göçer hayat tarzındaki bölümde görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın, Türkistan'da Türkler aile dediğimiz oguş kavramıyla başlar. Sonra aileler birliği urukla, boy dediğimiz ok ile, millet dediğimiz burada budun ile ve en son il dediğimiz devlet ile son bulur. Yani toplumun temel taşı bakın ailede başlar. Bu doğru bir bilgidir. Bu söylenir. Devlet toplumun en tepesindeki kurumdur. Bu da söylenir ve budunların birleşmesiyle bakın yani milletin birleşmesiyle devletimiz meydana gelir. Bu da doğrudur. Ve bu anlamda toplum birbirine bağlı olarak gelişir. Birbirinden bağımsız değerlendirilen bir yapı yok arkadaşlar. Ama şimdi burada evet aile yoksa devlet yok. Bak bu hemfikiriz bu konuda. Ama ne dedik arkadaşlar? Burada hiç şöyle bir şey karşımıza çıkar mı? Yani yıkılma nedenimiz nedir diye bakabiliyor muyuz sadece buradan? Şundan dolayı yıkıldık, bundan dolayı yıkıldık diyemiyoruz. Normal yıkılma sebebimizi direkt bu olarak o yüzden bu tabloya, şemaya bakarak söyleyemeyiz. Bu görselden yola çıkarak durumlarından hangilerinin kolaylaştığı söylenebilir? Arkadaşlar bakın burada pazarı kurganından çıkarılan ve çadır taşımak için kullanılan Türklere ait bir tekerlekli araba yer almakta. Şimdi bunun arkadaşlar malzemelerin taşınması, bak bu bilgiyi şöyle birleştir. Malzemenin taşınması kolaylaşır mı? Evet bak malzemeyi daha kolay taşırım. Konar göçer hayat tarzının sürülmesi kolaylaşır mı? Evet kolaylaşır. Daha çabuk yer değiştirebileceğim. Ve ben bununla çok farklı yerlere o yüzden giderim. Yeni bölgeleri de keşfederim. Bu da kolaylaşır. Cevabımız bu yüzden E şıkkı olur. Bu haritadan yola çıkarak yorumlarından hangileri yapılabilir diye soruluyor. Bakın haritamız neyle ilgili? Aşağıda Türklerin tarih boyunca yapmış oldukları göçlerle ilgili bir harita var deniliyor. Bakın farklı bölgelere göç ettiğimiz burada arkadaşlar söyleniyor. Evet bazı yerlerde ikiye de ayrılmışız. Çin, Hindistan değil mi? İran platolarına, işte Orta Asya'dan daha doğrusu Türkistan'dan arkadaşlar yine Karadeniz'in kuzeyinden Avrupa'ya doğru ve yine Rus steplerine doğru bir çıkışımız var. O zaman Türk boyları arasında yaşanan mücadeleler böyle olunca sona erdi diyebilir miyiz? Ya bakın sadece bu haritaya bakarak ben aramızdaki boylar arasındaki sorunların sona erdiğini söyleyemem. Ama bakın Türk kültürü bu anlamda çok geniş yerlere yayılmıştır. Bunu söyleyebilirim. Çok farklı yerlere gittik. Bugün bile arkadaşlar bakın şu bölgelerden bu bölgeler hala Türkçe konuşulur. Ama farklı Türk kültürüne sahip olarak yaparız bunları. Yine geleneklerimizi bir şekilde devam ettiririz. Farklı kültürlerle de etkileşime girmişiz. Ama yine de bizim kültürümüz bu sayede geniş alana yayılmıştır. Peki buna bakarak Türklerin birçok uygarlıkla işbirliği yaptığına sadece bu haritaya bakarak işbirliği yapıldığına ulaşabilir miyim sizce?
Evet, siz burada belki yorum yaptınız. Ya gittiysek şunu da yapmışızdır. Bu hayır. Onu göreceksiniz. Burada somut olarak bir şeyi görmeniz lazım arkadaşlar. Cevabımız bu yüzden B şıkkı olur. Bu ifadelerden yola çıkarak aşağıdakilerden hangisinin söylenemeyeceği soruluyor. Bakın aşağıda Göktürk hükümdarı Bilge Kağan ile kayınbabası arasında geçen bir diyalog yer almakta arkadaşlar. Bilge Kağan kayınbabasına bir şehir kurarak milletiyle birlikte oraya yaşay- orada yaşayacağını söyledi. Kayınbabası ona dedi ki şehirde veya köyde yaşamak bizim işimize gelmez. Şimdiye kadar hür yani bağımsız kalabilmemiz konar göçerlik sayesindedir. Konar göçer olduğumuz için istediğimiz dakikada Çin'e akın ve yağma yapabiliriz. Çinliler durumu öğrenip savaş hazırlıklarına başlayıncaya kadar biz işimizi bitirir, aile çadırlarımızla birlikte Çinlilerin yetişemeyeceği uzak bölgelere çekilmiş oluruz diyor. Böylece Çinliler isterlerse beş yüz binlik hatta bir milyonluk askerle üzerimize gelsinler, bize hiçbir şey yapamazlar demiş. Şimdi o zaman konar göçer hayat bak bizi demek ki olumlu etkiliyormuş. Yani biz böyle konar göçer yaşarsak düşmandan kaçabiliyormuşuz arkadaşlar. Onun bize yetişmesi zor oluyormuş. Bu var. O zaman hızlı hareket etme imkanına sahip miyiz? Evet. Bak o gelene kadar biz diyor çoktan gitmiş oluruz diyor, değil mi? Çekilmiş oluruz uzak bölgelere. Ve düşmana ani baskın yapabilecek bir hayat tarzımız var. Değil mi? Hemen bir anda gidebiliriz. Ona yakın ve yağma yapabiliriz. Bu da var. Kültürel mirasın başka toplumlara aktarılması önemli. Bakın bizim bir mirasımız var, kültürel mirasımız. Bunu şu anda başka milletlere aktarmanın önemli olduğunu mu söyledi yukarıda? Yani bizim çok geniş bir, önemli bir kültür kültürümüz var. Bunu gidelim şuna yayalım, buna yayalım dedi mi? Demedi. O yüzden bu önemsenmemiştir, burada söylenmiyor. Şehirde yaşamanın olumsuzluğuna vurgu yapıyor. Biz şehir yaparsak o bölgede kalırız arkadaşlar. Orası gitmek için bize çok zor gelir. Yani oradan gitmek çok zor gelir. İnsanlar kalıcı ya- yaşadığı yerlerden çok zor giderler. Çok zor vazgeçerler oradan. Burada da biz bir şehir kurarsak Çinliler akın yaptığında bu sefer biz kaçamayacağız, gidemeyeceğiz diyor yani. Tamam. Dolayısıyla cevabımız E'de olmayacağı için burada D şıkkı olacak. Bu vergilendirme biçimini aşağıdakilerden hangisinin belirlediği söylenebilir? Şimdi Hunlar ve Köktürkler gibi büyük Türk devletleri ipek, buğday, pirinç, demir madeni gibi ekonominin eksiği olan temel gereksinimlerini bakın Çinlilerden veya komşulardan, komşu uygarlıklardan hediyeler veya vergi karşılığında temin etmekteydi. Hadi gel silelim. Çok dikkat ettiğimiz bir yer olsun. Bakın pirinç alıyoruz, buğday alıyoruz, tamam mı? Şimdi bunları genellikle maden olarak da demir madenini alıyoruz. Maden olarak işlemesi yine bizde. Bu bizim neyimizden kaynaklanıyor arkadaşlar? Dışarıdan aldığımız şey bizim yaşam şeklimizle alakalı. Dışarıdan bunu bazen savaşta üstünlük kuruyorsak vergi olarak alıyoruz. Niye böyle bir vergi alıyoruz? Çünkü benim yaşam şeklimde buğday yetiştirmek, pirinç yetiştirmek yok.
İpek de yine Çin'de. Benim ekonomik hayatım yaşam şeklime göre belirleniyor. Yaşam şeklimde de bunların üretimi yok. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar A şıkkı olacak. Buna göre Kapgan Kağan'ın antlaşmadaki maddeyle aşağıdakilerden hangisine ulaşmayı düşündüğü söylenebilir. Bakın Göktürk hükümdarı Kapgan Kağan Çin'e yaptığı bir seferin sonucunda elde ettiği başarı sonrası yaptığı antlaşma ile bakın Çin'den tohum ve ziraat aletleri almış. Evet. Şimdi ziraat neydi? Tarım. E, tarım aletleri alıyor. Tohum alıyor. Bu ne yapmak istiyor? Tarım yapmak istiyor. Adı üstünde ziraatten dolayı tarım yapmak istiyor. Tarım yapan konar göçer mi yaşar, yerleşik mi yaşar? Konar göçer hayatı terk edip yerleşik hayata geçilir. Tarım yaparsanız. Çünkü ekip biçtiğiniz yeri terk etmezsiniz arkadaşlar. Burada da tarım yaptığı yeri terk etmeyeceği için ne yapacaktır? Amaç bu. Yerleşik hayata geçmek. O da yerleşik hayata geçmek isteyecektir. Çinlilerin bu refahı, bu arkadaşlar şehirli yaşam tarzı bazı Türk devletlerinin özendiği bir şey olmuştur. Hükümdarlar da bazen böyle yerleşik hayata geçme denemeleri yapmak istemiştir. O yüzden de cevabımız burada zaten bu aletler olacağı için B şıkkı olacak. Buna göre Türk topluluklarının ekonomilerinin temellerini faaliyetlerinden hangilerinin oluşturduğu söylenebilir. Çok önemli bir mantık var burada bakın. Kimer, İskit Türkleri, Samatlar, Hun Türkleri ne yapıyorlar? Türkistan'da konar göçer yaşıyorlar. Ya konar göçere dikkat edeceğim burada. Konar göçer yaşayan hayvancılık yapar. Konar göçer yaşamın bir, daha doğrusu hayvancılığın bir sonucudur zaten konar göçer yapmak. Hayvancılık olduğu için otlak arayacak. Ama konar göçer adam tarım yapamaz arkadaşlar. Şimdi dikkat. Konar göçer de madencilik yapabilir. Yerleşik hayattaki de madencilik yapabilir. Bu ikisinden dolayı da arkadaşlar biz hani madencilik buna bağlıdır diyemeyeceğimiz için alamayız, tamam mı? Ama hayvancılığı yaptıkları için konar göçer yaşıyorlar. Bakın bu Orta Asya'da, daha doğrusu Türkistan'da yaşayan Türkler için düşüneceğiz biz bunu, tamam mı? Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacak. Buna göre Türk göçlerinin aşağıdaki nedenlerinden hangisi ekonomik durum ile ilişkilendirilemez? Bakın şimdi Orta Asya'da yani Türkistan'da yaşayan Türk devletleri, kurulan Türk devletleri siyasi, sosyal ve ekonomik sebeplerden dolayı yurtlarını terk ederek yeni coğrafyalara göç ettiler. Arkadaşlar mesela nüfusun hızlı yayılması, hızla artması bu ekonomik durum ile ilişkilendirilebilir. Sosyal bir sebeptir ama ekonomiyle de alakalıdır. Çünkü artık nüfus artınca kaynaklarınız, ekonomik yapınız size yetmeyecek. Bu olur. Yeni yerler fethetme arzusu arkadaşlarım siyasidir. Tamam mı? Bakın iklim bozulursa tarım da yapamazsınız. Dolayısıyla bu yine ekonomik hayatla bir şekilde ilişkilendirilir. Hayvan hastalıkları, e, hayvancılıkla uğraşıyorsunuz, yine bir şekilde ekonomiyle ilişkilendirilir. Kıtlık e, yine sizin ekonominizi etkileyecek, ilişkilendirir. Ama yeni yerler fethetme arzusu dediğim gibi siyasi olacak. Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye soruluyor. Bakın eski Türk topluluklarının özellikle su kaynaklarına yakın yaylak kışlak hayatı üzerine kurulu bir yaşamları vardır.
Böyle bir hayat tarzını avcılık ve toplayıcılık ile geçinen toplumların yaşamlarıyla karıştırmamak gerekir. Şimdi o zaman Türk göçleri sistemli bir hareket mi arkadaşlar? Sistemli. Çünkü su kaynaklarına yakın yaylak kışlak hayatı üzerine kurulu. Yani bu ikisi arasında bir düzenek var arkadaşlar. Tamam mı? Dolayısıyla bir sisteme sahip. Türk göçleri aynı bölge için, pardon, Türk göçleri aynı bölge içinde gelişmiştir. Evet bak aynı bölge içinde. Tamam mı? İki taraf arasında gidip gelme olayları var. Başka, Türkler dünyada birçok medeniyeti etkilemiştir diyor. Arkadaşlar doğru bir bilgi ama yukarıda bununla ilgili hiçbir ifade yok. Dolayısıyla cevabım C şıkkı olacak. Bu bilgilere göre göçebe yaşayan Türklerin tükettikleri yiyecekler arasında aşağıdakilerden hangisi daha az görülür diyor arkadaşlar. Şimdi göçebe yaşam tarzı ve Türklerin günlük yeme içme, kıyafetlerini, günlük her şeyini etkiliyor. Şimdi bakın göçebe yani konar göçer de yaşasa, göçebe de yaşasa kurutulmuş et arkadaşlar bizde olmazsa olmaz. Neden? Çünkü bu adam göç edecek, yanında sürekli bunu taşıyacak, hayvancılıkla uğraştığı için bunu elde edecek. Yine hayvancılıkla uğraştığı için pastırma elde edecek etten. Yine hayvan ürünü olan bir peynir, yine hayvansal bir gıda olan nedir o? Süt. Arkadaşlar bunları elde edecek. Ama hububat tarımla ilgilidir. Dolayısıyla tarım ürünlerini elde etmek, işte mısır, arpa, buğday, çavdar gibi bunlar tarımla ilgilidir. Konar göçer, göçebe yaşam tarzıyla alakalı değildir. Cevap bu yüzden E şıkkı olur.